Evet arkadaşlar, şu an Gökçeada Liman'dan çıkış yapıyoruz. Hava saat 3'ten sonra düştü. Yine tek başımayım. Kamerayı sabitledim. Yine öyle çekim yapmaya çalışacağım size. Yavaş yavaş meramıza doğru geçiş yapıyorum. Evet arkadaşlar, bugün yine Gökçeada'dayız. Yalnızım, tekim. Şu an 100 metrelerde bir taşa geldim. Bugün yalnız av yapacağım. Hava saat 7 gibi yükseliyor. Yani 1-2 saatlik bir vaktim var. Bakalım balık alırsak videoyu yayınlayacağım. Bana rast gelsin. Akıntı biraz fazla. Şu an tayna vurumun düşmesini, inmesini bekliyorum dibe. Evet, indi. Arkadaşlar büyük bir şey aldım. Ama sinarit veya mercan olduğunu düşünmüyorum. Şu an çok ağır geliyor. İnşallah vatoz değildir.
Serhat Selçuk.
Of. Lipsoz olabilir diye düşünüyorum ama burası da ilk defa geldim bir taş. Yani bu taştan daha önce hiç lipsoz almadık. Yani lipsoz gibi ağır geliyor. Bayağı yaklaştı şu an. Oy maşallah. Arkadaşlar dev bir kırlangıç.
Arkadaşlar şuna bir bakın. Şuna bir bakın arkadaşlar. Tanya ağzında dev bir kırlangıç. Arkadaşlar şuna bir bakın. Yani kilosunu tahmin edemiyorum da bir 4-5 kilo civarı olduğunu düşünüyorum. Maşallah. Arkadaşlar çok güzel bir balık aldım. Sinarit veya mercan. Yani <laughs> şu an 100-120 metrelerdeyim. Ah. İnşallah kaçırmadan alabiliriz. Yani iğneler güzel girmediyse kaçma ihtimali çok yüksek. Çünkü bu balıklar biliyorsunuz kafa atan balıklar. Tahmini olarak bir 3-4 kilo olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen mercan. Çünkü sinaritin salması lazımdı şimdiye kadar.
<laughs> Kolum çok ağrıdı. Şu an yarıladık gibi bir şey. Yani bir 30-40 metre ipim kaldı. Bir yandan da kepçeyi almam lazım. Hala dövüşüyor. Çok zevkli. Ayna yaptı. Evet. Arkadaşlar şöyle. Dediğim gibi 3 kilo civarı bir fangri mercan. Şöyle yakından göstereyim. Arkadaşlar hava patladı. Rüzgar terse döndü. Deniz bayağı bir kabardı. İki tane güzel balıkla avımızı sonlandırdık. Denizden çıkayım, limana gideyim. Limanda size balıkları göstereceğim. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, bugün tuttuğumuz balıklar çok güzel bir kırlangıç var. 4 kilo civarı. Bir tane mercanımız var. Bu da 3 kilo civarı. Avımızı sonlandırdık. Takipte kalın.